Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün programımızda uyku ve yatak sektörünü konuşacağız diyeceğim. Aslında yatak sektörü ama uyku hayatımızın en önemli parçasından bir tanesi. Ve bugün konuğumuz Adem Çetmen, Bambi Yatak Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı ve Karpat Polat, Karpat Ajans Başkanı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Daha önce de ağırladık sizleri. Yeni reklam filminizde bugün tekrar burada stüdyomuzda sizleri ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz. Ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Yapılan son filmde Bambi'nin de 25. yılına yakışan çok keyifli bir imaj filmi ortaya çıkmış. Ellerinize sağlık Karpat Bey. Adem Bey, sizlerin de ellerine sağlık.
Teşekkür ederiz.
Oldukça keyifli. Ben sözü Karpat Bey'le başlamak istiyorum çünkü şu an programımızın gündemi yeni yapılan reklam filminiz. Yine Hülya Avşar'ın başrolü olduğu ve birçok kastında görev yaptığı, o kast seçimlerini de konuşmak istiyorum. Oldukça böyle her kesimden insanları kucaklayan bir noktadasınız. Nasıl başladı bu işin stratejisi? Yani yeni kampanya diyeceğim, aslında tam bir iletişim stratejisi. Nasıl başladı abi?
Şimdi Bambi geçtiğimiz 6 senede çok ciddi bir iletişim yapan ve bu iletişimleriyle de Türkiye'de bilinirliğini çok ciddi bir noktaya taşıyan bir marka. Geldiğimiz noktada 25. yılla birlikte bir önümüzdeki 5 yıla bakmak istedik ve bu önümüzdeki 5 yılda markamızın ne söyleyeceğini, ne söylemesi gerektiğini, tüketicisiyle nasıl bir bağ kurması gerektiği noktasında bir değerlendirme yaptık.
Ve bir hedefler belirlendi.
Hedefler belirledik ve bu çerçevede de yeni bir iletişim platformu kurgulayalım dedik. Bugüne kadar Bambim var benimle gelmişti. Şimdi bundan sonra nasıl bir yol izleyelim? Markamızın yeni bir yaklaşımı olsun ve yeni bir yolla ilk örneğini gördüğünüz imaj filmi ve onun peşinden gelen birçok yeni reklam filmiyle devam edelim.
Bu gerçekleşen rüyaların arkasında Bambi var dediğiniz yeni bir...
Doğru. Evet. Türkiye'de herkesin bir rüyası var. Gerçekleşen rüyaların arkasında Bambi var. Tam 25 yıldır diye bir cümleyle her şey başladı ve ondan sonra izlemiş olduğunuz reklam kampanyası ortaya çıktı.
Bu arada geçmiş 6 yıldan bahsediyoruz. Bunun 3 yıl zaten pandemiyle geçti.
Evet, zor bir dönemdi.
Zor bir dönemdi. İşin hani üretimi, çalışmaları vesaire, işin argesi, inovasyonu geliştirmesi. Yani bu 6 yılda aslında yarısı pandemiyle geçti diyebiliriz. Tabii ki hızlı toparlandı.
Yanılmıyorsam.
Tabii ki, tabii ki ilk günler gerçekten zordu yani.
Üretimlerde zor olsa da ilk zamanlar.
Ya fabrikalarımız kalabalık. Biz 1000 kişi çalışıyoruz. O pandemi günleri gerçekten büyük stres içindeydik yani. Maskeler, korumalar.
Yani anladığım kadarıyla 25 yılda başladığınız noktadan bugüne çok farklı, olumlu olarak gelişmeler oldu.
Evet, çeyrek asır 25 yıl.
Tabii ki.
Şu an Türkiye'nin en çok hem adette hem ciroda ilk ikinin içerisindeyiz. Bu 25 yıllık süreçte
Bu marka bilinirliği olarak da
tabii tabii hem marka bilinirliği hem satış adet ve ciroda ilk ikinin içerisindeyiz. Bu 25 yıllık süreçte dediğim gibi Ar-Ge ve teknolojiyi takip etme ciddi bir ekip işi.
o kaçınılmaz bir şey zaten artık, yani tüm sektörler için. Yani bugün hem üretim sektöründe, yani hem sanayide hem iletişimde, işin reklam boyutunda da hayatımıza giren yapay <laughs> zekalarla.
Tabii ki. Yani şu an 81 ilde 785 mağazamız var. Tabelalı ve münhasır olarak hala hazırda çalışan 785 mağazamız var.
Online'da da var mı?
Online'da da var. Tabii ki online'da da var.
Online'da da var.
En çok mağazası olan yatak markası Bambi.
Evet. Tabelalı münhasır olarak birinci sıradayız şu an.
81 ile dağılmış durumda bu.
Tabii ki. Tabii. Nüfusa göre orantılı bir şekilde bütün Türkiye'de varız.
Çok iyi. Peki bu yeni reklam filminin isterseniz bir izleyelim. Üstüne konuşalım, detayları Karpat Bey'den dinleyelim.
Peki.
Filmimizi izleyebiliriz.
Günaydın. Bu ülkede herkesin bir rüyası var. Mesela Aslı ile Ali'nin rüyası bahçeli bir ev sahibi olmak. Mehmet Bey'in rüyasıysa 20 yıldır çalıştığı şirketin genel müdürü olmak. Mert rüyalarında bir gün 100 metre rekorunu kırdığını, Nadire teyze 5. torununun da mürvetinde göbek attığını görüyor. Ayhan abinin rüyası o 20 kiloluk balığı tutmak. Rüyalar hep uyanıkken gerçekleşir. Hayatta başarmanın yolu iyi bir uykudan geçer. De rüyası, rüyalarınızın gerçekleşmesi. Bunun için uykularınızdan bir sorumlu. Tam 25 yıldır. Türkiye rüyası olan insanların ülkesi.
Ve gerçekleşen rüyaların arkasında ve var.
Vallahi Karpat Bey, elinize sağlık. Ben bir şey söylemek. Daha önceki Bambi iletişiminde Hülya Avşar daha ön plandaydı. Burada da o şekilde ama tabii ona eşlik eden karakterler de var. Farklı bir senaryo. Bu Adem Beylerden size gelen brief doğrultusunda bu şekilde evrildi. Nasıl başladı süreç? Yani burada nelere dikkat ettiniz?
Şimdi Türkiye'nin her kesiminden orada bir karakter var.
81 ilde izliyorsunuz zaten.
Yani sağ olsun o konuda Karpat Beyler de aklına sağlık, emeğinize sağlık. Çok çeşitli kişiler geldi.
Devam filmleri de var bildiğim kadarıyla.
Evet.
Bu bir kampanyayla da eşleşen Airfryer'dı yanlış hatırlamıyorsam.
Çok doğru. Hemen peşinden gelen reklam filmlerimizden bir tanesi o. Bu bir kampanya ve bu ilk izlediğimiz reklam filmi, imaj filmimiz diye ifade edebiliriz. Onun peşinden de ürün filmlerimiz veya işte kampanyamızın devamı olacak promosyon filmleri de sürüyor. Airfryer da onlardan bir tanesi.
Var mı devamı gelecek yeni filmlerimiz?
Var. Yeni filmlerimiz var, yeni sunumlarımız var.
Burada yani bizim için en önemli olan 100. yıl filmimiz var. Bu prototipte.
Bu bana da sürpriz oldu şu an.
Evet. O daha çıkmadı yani vakit olduğu için. Daha çıkmadı. Hazır da daha görmedik.
Evet.
Evet.
Peki karakter seçimleri tabii ki her kesimden insana hitap ediyor. O güzel bir toparlamış da Bambi'nin geçmişini ve sizin de dediğiniz gibi bir 5 yıllık planımız var dediniz, hedefler dediniz. Gayet doğru bir şekilde ilerliyor anladığım kadarıyla. Sonuçlar nasıl, size geri dönüşler nasıl Adem Bey? Ne kadar oldu bu arada yayınlanalı?
Bir ay oldu.
Bir ay oldu.
Bir ay oldu. Şöyle Nisan'ın 10'unda başladık. Bir ay. Onun ardından hemen bayram tebriği, Anneler Günü ve
Bir de tabii malum gündem de değişiyor.
evet Airfry kampanyamız ve dediğim gibi, dediğiniz gibi malum seçim günleri biz çok yer bulamıyoruz yani reklam tarafında.
Evet.
Bu filmde böyle dikkatli baktığımız zaman karakterlerin böyle yani yataktan kalktıktan sonra bir buraya not almışım da kolları ile böyle hareket eden bir şey var. Onun
Doğru. Doğru. Biraz onlardan bahsedeyim. O böyle bir şöyle kollarıyla bir esneme hareketi yapıyorlar.
evet.
Sabah uyanırken böyle bir biz böyle bir hareketi zaman içinde sahiplenmeyi hedefliyoruz.
Ve markamızın bir işareti haline getirmeyi önemsiyoruz. Burada kampanya huzur, iyi uyumuş olmak ve güne hazır olmak, güne enerjiyle başlayabilmenin aslında böyle bir sembolü haline getirip onu ileride kullanmaya devam etmeyi arzuluyoruz.
O huzur, rahatlık, konfor. Ya nasıl?
Onun için oluşturduğumuz bir fikir.
Güzel.
O hareket de doğal bir hareket zaten.
Evet.
Yani hepimiz yapıyoruz yani.
Tabii canım. Yani yapılan bir hareket.
Evet.
Evet.
Bir de uyku çok önemli yani insan sağlığında baktığınız zaman. Aslında çok kıymetli bir iş yapıyorsunuz yani burada.
Teşekkür ederiz.
Yani şunu söylemek isterim.
Yani
Araştırdığım kadarıyla akşam 23 ve 03 arası bir insanın en sağlıklı, vücudun ihtiyacı olan enerjiyi depoladığı saat aralığı olarak belirlenmiş. Ve uykunun da kalitesinden bahsediliyor. Ya burada genel olarak söylemek gerekirse yani uyku hepimiz için çok önemli.
evet. Yani en verimli REM uykusu dediğimiz derin uyku o saatler arasında ve gerçekten de çok yani o uykuyu kesintisiz yaşadınız mı ertesi güne çok daha dinç ve sağlam oluyorsunuz.
Ya işte o sağlıklı uykunun hani güne yansıması da çok önemli yani baktığınız zaman. Ya bütün günü sizi taşıyor o depoladığınız enerji.
Kesinlikle. Kesinlikle bu aslında biraz önemli bir nokta. Çünkü bugüne kadar Türkiye'deki yatak iletişimlerinde <coughs> diğer markalar tarafından yapılan bu konunun önemi aslında çok da açılmamıştı. Bambi öncü bir marka olarak burayı da daha çok ortaya çıkardı. İletişimde de bu öncülüğünü görebilirsiniz. Ve iyi bir uyku aslında bir sağlıklı yaşamın üç bileşeninden bir tanesi. Yani bir tanesi beslenme, diğeri egzersiz, diğeri de iyi bir uyku.
Doğru.
Şimdi bu kadar üçte bir kadar önemi olan uyku biraz onun neticesi olan günlük performansınızın artması, hayattaki hedeflerinize tutunmanızı sağlaması, daha iyi bir yaşam kalitesini size sunması gibi böyle önemli bir çıktının altı bugüne kadar çok fazla çizilmemiş. Bambi bunun altını çiziyor şimdi. Yani iyi bir uyku uyuduysanız hayatta daha başarılı olabilirsiniz, daha mutlu olabilirsiniz.
Şimdi yaptığımız ürünlerle de alakalı doğal malzemeleri, bileşenleri kullanmak yaklaşık 5 senedir yaptığımız işlerde bu. Magnesent yatağımız, kumlu yatağımız, işte ondan sonra kapok yatağımız, borcan yatağımız ve en sonunda biyosalt yatağımız. Hepsi memleketimizde kullanılan yani doğal zenginliklerimizin ürünleri. Karpat Bey'in söylediği o sağlıklı uyku yani bu çeşitli ürünlerimizle tamamlanıyor.
Sizi bir önceki konuk ettiğimizde de Biosalt'ı konuşmuştuk.
Evet.
Yani orada da doğadan alınan ilham ve diğer ürünlerde aslında Karpat Bey'in bahsettiği o geçmiş 6 yılda sizin de altını çizdiğiniz o gelişim, dönüşüm iletişimdeki <clears throat> ve ürünlerdeki aslında ülkemizdeki topraklardan var olan yerlerden o değerleri çıkartıp uykuyla birleştirip son tüketiciye sunduğunuz bir nokta. Peki burada işin üretim kısmında yani çok ciddi bir Ar-Ge çalışması ve üretimde nasıl oluyor? Ben şimdi düşünüyorum. Yani o doğal kaynaklardan esinlenip fabrikada bunu işlemek.
Şimdi çok güzel bir konuya değindiniz. Kesinlikle çok önemli. Bunların direkt bizim üretimimizde yani ham madde tedariğindeki firmalar, ortak olduğumuz firmalarla da çalışıyoruz. Bir tanesi sünger, biri kumaş. Yani biz sadece bunları tasarlarken ve o fikri atarken ön plana çıkıyor biz tarafımız. Sonra mesela kumaşçıya gidiyoruz. Bizim böyle bir kumaşa ihtiyacımız var. Onlar yapıyor, gönderiyor.
Evet. Peki ilk Bambi bu sektöre girdiğinde yani 25 yıl önce normal bildiğimiz yani bu son yeniliklerle doğadan ilham alınıyor değil mi? Daha öncesinde standart yataklar yapılıyordu anladığım kadarıyla.
Evet, bu geçtiğimiz 25 yılın zaten bir 16-17 senesi mobilyada vardı.
Hı hı.
Ne zaman ki bu yatak konusunda uzmanlaştık, mobilyayı bıraktık.
Ama bugün bir sizden yatak alındığı noktada işte sağındaki solundaki ufak mobilyaları da hatta çok güzel meç ediyorsunuz. O Biosalt'ta bir tuz lambası mıydı?
Evet, tuzlanma.
Tuzlanması.
Ya onlar aksesuarlarımız.
Ya tabii ki aksesuarlarınız ama genel olarak o dizaynı da yapıyorsunuz yani.
Yatak odasında içinden olan, evet tabii ki olmazsa olmaz zaten. Sadece yatak yok, bazası, başlığı, komodin, ev tekstili. Yani bizim markamızda bunlar olmadan olmuyor zaten.
Bir komodin var. Telefonunuzu, akıllı telefonunuzu ve iPad'inizi şarj edebiliyorsunuz üzerine koyarak kablosuz şekilde. Yani muazzam bir Ar-Ge çalışması yapılıyor Bambi tarafında.
İşte teknolojinin tabii.
Yani bu Bluetooth özelliği, o müzik çalabiliyorsunuz falan.
Bluetooth özelliği var. Müzik çalıyor.
Yani
Gece lambası oluyor.
birçok bakımdan yani yatak ve o uykunun genel kalitesini sağlayan birçok ürün geliştirilmekte.
Ama işte demek ki çok doğru noktalar, yani tebrik ediyoruz size yani.
Teşekkür ederiz.
Bugün bu izlediğimiz filmin devamında da yanında verdiğiniz Airfry anlaşması, o da mesela çok nokta atışı olmuş. Yani böyle trend olan, gündem olan şeyleri hemen bir öncekinde de bir robot vardı galiba.
Evet, robot süpürgemiz vardı.
Ya o eşleştirmeler de çok önemli. Yani bu gerçekten insanların ihtiyacına da karşılıyor oluyor olmak değerli bir şey.
Şimdi gündemi yakalamak önemli. Tabii ki bu tip işler az adetler değil. Bir 8 ay önce planlıyoruz. Yani 8 ay sonra
Tabii.
Reklama çıkmamız lazım.
Tabii.
Tabii geç kalmamak lazım. Gündem değişiyor. Bizim memleketimizde gündem hızlı değişiyor.
Bu gerçekleşen rüyaların arkasında Bambi varı daha böyle konuşmak istiyorum aslında. Evet, bu güzel bir başlık olsa da bir tane de filmle süslendiği noktada gayet iyi bir noktada iş. Ama biraz daha açabilir miyiz yani bu başlığı Karpat Bey?
Karakterlerimiz sağ olsun Karpat Bey, oradaki ekibi bununla alakalı çok çalıştılar. Yani güncel konular ve her bölgeden, her kesimden, her insandan karakterlerimiz hayatın içinden.
Evet. Evet, hepsi var. Yani şimdi 81 ilde en çok mağaza sayısıyla Türkiye'de en çok insana dokunan yatak markası Bambi. Ve bu nedenle de 25. yılında bütün Türkiye'yi kucaklayacak bir işi yapma lisansı da var. O bakımdan da işte Türkiye'de herkesin bir rüyası var. Gerçekleşen rüyaların arkasında Bambi var. Tam 25 yıldır diyebilme hakkına sahip. Çünkü bugüne kadar geliştirdiği ürünlerle, yenilikçi ürünleriyle o uyku kalitesini ve onun önemini anlatan, onları insanın hayatına koyan bir marka.
Bu herkesin de söyleyebileceği bir şey değil.
Kesinlikle.
Yani iletişim işin yayın planlamasında sosyal medyanın ve dijitalin de altını çizmek lazım her zaman. Geçtiğimiz programlarımızda da hep konuştuk. Yani bu gelişen, dönüşen iletişim kanalları ve platformları yaptığınız filmlerin yayınlandığı yerler mutlaka dijitalde de aktif olarak kullandığınızı düşünüyoruz.
Tabii ki onlar da hiç geri kalmadan sürekliliğimiz olan, yani
Ya orası da sizin için ya bir üreticinin aslında çok iyi bir kaynağı
6 yılda yani reklamlara başladığımızdan beri en çok reklam veren firmayız. Yani yatak sektöründe en çok reklam veren firmayız şu an.
sektörünüzde.
Evet.
Yani o söylediğiniz işi hiç geri kalmadan, aksatmadan ve bu işin püf noktası da devamlılık.
Aksatmadan götürüyoruz diyorsunuz.
Yani bir saman alevi gibi parlayıp yanıp gitmek değil de sürekli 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 verdin mi tüketicinin aklında, zihninde daha iyi bir yere geliyorsunuz, yer ediniyorsunuz.
Peki üretim tarafında baktığımızda yeni yakın zamanda yeni ürünler gündeminizde mi siz? Çünkü önceden planlarsınız. Tabii ki burada söylemeniz için değil ama <laughs> merak da etmiyor değiliz yani.
Tabii ki, tabii ki. Ya dediğim gibi son 6 senede hiç boş geçmeden her yıl hem reklamlara konu olacak doğal ürünler Yapıyoruz, yaptık. Bundan sonra da hazırlıklarımız sürüyor. Bu sene de inşallah bir tane var.
Şu anda öyle mi? Bir sürpriz bir şey var yani.
Tabii.
Yani ne zaman Adem Beyleri ziyaret etsek İzmir'de, yani hep böyle bir bizi şaşırtan, vay bu yapılsa harika olmaz mı diye böyle bir heyecan uyandıran yenilikler duyduk. Zaten bir güzel bir laf var. Yani diyor ki bu reklamcılıktaki sihir aslında ürünün içindedir ve Adem Beyler hep o sihri aslında üründe yakalıyorlar.
Kesinlikle.
Biz onu güzel bir şekilde ortaya çıkarmaya çalışıyoruz.
Bunu da en iyi sizler biliyorsunuz yani.
Onun için ne zaman bir araya gelsek böyle bir hep çok ilginç, bizim bile şapkamızı uçuran yeni fikirler duyuyoruz. Bu tutku zaten tüketici tarafından takdir edilen ve Bambi'nin bugün herkes tarafından benimsenmesini sağlayan tutku. Yani hep bir daha iyisini yapmak, yeni bir şey ortaya koymak. Yani bugüne kadar işte Adem Bey'in az evvel ifade ettiği gibi bor madenli borjen yataktan işte kaya tuzlu yatağa kadar böyle inanılmaz bir yenilik, tutku Bambi'nin hayatımıza koyduğu önemli değerlerden bir tanesi.
Aslında bir iletişim ajansı içinde, yani Karpat Beyler içinde ne kadar değerli bir şey bu.
%100.
Yani yeni bir ürün özellikleriyle böyle bir heyecandır, taze tutar, keyifli süreçtir diye tahmin ediyorum.
Kesinlikle.
Borjen yatakla yani tuzlu yataktan önceydi değil mi Borjen?
Evet. 2 önceydi. Yani 2 sene 2020'de çıktı o.
Öyle mi? Peki satışta var mı?
Tabii ki.
Tabii ki var, devam ediyor.
Yani onun öncesinde
Kaç ürün var böyle yeni?
yani böyle hikayeli 6 tane ürünümüz var. Hala ki bu yaptığımız ürünler de sattığımız ürünlerin içinde hepsi kafaya oynayan. Yani ilk 6 bu yaptığımız ürünlerdir. Hikayeli ürünlerdir. Yani bu sene Biosalt çıktı. Şu an Biosalt birinci sırada. Tabii reklamın, bu iletişimin de etkisi çok büyük.
Etkisi gayet tabii.
Yani bu ürünü ilk sene birinci, ikinci, üçüncü senede devam ediyor. Bir sonraki sene yeni bir ürün çıkarsa o bir geriye düşüyor. Yani bu ürünlerin reklamı bizim için çok kıymetli hale geliyor.
Doğal olarak tabii ki. Karpat Bey, reklam filmine tekrar dönecek olursak, filmler nerede çekildi?
Filmler İstanbul'da çekildi.
İstanbul'da.
Bir kısmı Bahçeşehir'de, bir kısmı burada Maslak'ta, stüdyolarda. Böyle farklı mekanlarda çekildi. Büyük bir proje. Aynı anda birden fazla reklam filmi çekildi. Zaten izlediğimiz ilk ana imaj filmi de Büyük bir film. Onun peşinden gelen reklam filmleri de vardı. Yani böyle bir 4-5 günlük bir prodüksiyon süreci oldu. Onun içinde çekimler yapıldı. Çok kapsamlı, kalabalık bir oyuncu kadrosuyla.
Ama belli oluyor oyuncu.
Evet.
Kaç tane oyuncumuz var?
30'dan fazla.
30'dan fazla. Yani tabii hepsinin dekoru, hazırlığı
Tabii tabii. Tabii tabii. Tabii ve hep aynı yoldan yeni filmlerle devam ediyor olacağız yani. Bu genel çatı iletişimi bu şekilde devam ediyor olacak.
birbirini takip edecek. Yenileri de eklenecek diyorsunuz.
Evet. Onun üzerinde çalışıyoruz. Sırada da inşallah 100. yıl filmimiz olacak.
Evet.
O da prodüksiyonlu bir film mi olacak? Öyle mi planlanıyor? Bize biraz tüyo verin.
Gene bu imaj kampanyamızdaki hayaller, rüyaları bağlayacağız yani. Onun devamı yani.
Aslında o da devam olarak bağlanacak diye planlanıyor.
Evet. Zaten bu proje 2 senelik bir proje.
Karpat Bey bana bakıyor. Evet. Bağlanacak mı? <laughs>
Bağlanacak. <laughs> Mutlaka bağlanacak.
Güzel.
Çünkü Adem Bey'in ifade ettiği gibi devamlılık, sürdürülebilirlik orada çok önemli bir nokta. Yani düzenli bir şekilde, istikrarlı bir şekilde o iletişimi devam ettirmek lazım. Hemen peşinden geldikçe pekişiyor ve tüketici onu daha da kendi gönlünde büyütüyor, daha da iyi bir yere koyuyor.
Tabii ki.
Onun için sürdürmek gerekiyor yolu.
Evet.
İyi bir iletişim bağınız var diye düşünüyorum tüketiciyle de. Hem ürünler hem iletişim dili olarak. Çok teşekkür ediyorum. Programımızın sonuna geldik.
Biz teşekkür ederiz.
İlave etmek istediğiniz bir son sözünüz varsa alayım. Yoksa programımızı burada tamamlıyoruz.
Teşekkür ederiz. Bir dahaki programda inşallah yeni bir 100.
100. yılı konuşuruz diye düşünüyorum.
yıllık olur.
<laughs>
İnşallah, evet. Herkesin rüyasının gerçek olmasını diliyoruz burada.
Ne güzel. Sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bir programımızın da sonuna geldik. Yarın Türkiye için önemli bir gün. Seçimin ikinci turunda herkes sandığa vatandaşlık görevini gerçekleştirmeye davet ediyoruz. Çok teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Haftaya yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.